Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba Veli sana da.
Merhaba Ege.
Arkadaşlar şu anda bu videoda BinBin ve Martı'yı kıyaslayacağız. Bilinmeyen, bilinen bütün özelliklerini en ince detayına kadar Veli arkadaşımla birlikte karşılaştırma yapacağız.
Karşılaştırmasını yapacağız.
Şu anda ne eksik? Bir tane Martı ve bir tane Binbin'imiz eksik.
Martı. Aynen.
O zaman onları bulalım ve videomuza başlayalım. Şu anda uygulamamız Martı'yı burada gösteriyor. Yani bildiğiniz gibi zaten videolarda var. Martı'nın videosunu izlemek isteyen de kanaldan izleyebilir. Zilini çalayım mı?
Çal zilini.
Çaldım. Çalıyor şu anda zili.
Almışlar mı yoksa?
Martı'yı bulduk. Hemen Martı'nın yanına gidiyoruz. Kanala abone olmayı, bana destek olmayı, videoları beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Martımızın başına gelmiş bulunmaktayız. Bu martımızı alacağız. Hemen şöyle arkadaşlar sürüşe başla diyoruz. Bildiğiniz üzere ekranını okutacağız. Şuradaki ekranını. Sürüşe başla. Bu şekilde kilidimiz açıldı. Kilidimizi kenardaki yere takıyoruz. Bunları da göstereceğiz. Martımızı bulduk arkadaşlar. Sıramda BinBin var ve hemen BinBin almaya gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda Binbin'imizi bulduk ve Binbin'imizin yanına doğru gidiyoruz. Yani Binbin'de ilk göstermem gereken şey, bakın evin arka çamurluğunu kırmışlar. Giriyoruz. Burada da aynı şekilde BinBin uygulamasını görüyorsunuz. Başla diyorsunuz. Basit ve kolay bir şekilde arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Kodu okutuyoruz. Lütfen bekleyin. Sürüşünüz başlatıldı. Tamam diyoruz. Şarjımız %51'miş bunda. Hemen şurayı çıkartıyoruz. Işığımız zaten yanında otomatik. Bakın mesela bunu uzun tuttuğumuzda Eco modu D, ışığı kapattık. Bunların hepsini videoda göstereceğiz arkadaşlar. Işığımızı kapatalım. Şuraya takalım ve hadi o zaman Martımızla Binbin'imizi karşılaştıralım. İyi seyirler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar yeni bir seri başlattık. Gezmenizi görmenizi istediğimiz yerler serisini başlattık. Onları da göz atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler.
BinBin 1.75 kuruşla başlıyor arkadaşlar ve dakikası da 55 kuruş olarak sürüşünüzle devam edebiliyorsunuz. Seninki kaçtı Martı?
1.99'la başlıyor.
1.99.
Dakikası 79 kuruş bunun da.
Dakikası 79 kuruş. Yani o zaman Martı birazcık fiyatı yüksek.
Aynen, fiyatı yüksek. Fiyatı yüksek olmasının sebebi bence az olması.
Fiyatının yüksek olma sebebi az olması. Evet.
Aynen, az olması bence.
O da olabilir. Yani daha sonra arkadaşlar şöyle bakacak olursak hemen hemen aynı özelliklerini taşıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi burada iki tane Martı'ya özel. Tabi bu duyduğunuz ses alarm. İki tane fren yapılmış arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Daha sonra nasıl söyleyeyim sizin burada zil var. Duyuyorsunuz sesini ve burada da gaz kolu var. Sonraki detay ışık detayı var burada. Binbin'deki olduğu gibi bu şekilde. Burada bir modifiyeli olarak tam bilmiyorum, daha test etmedik ama şöyle yakın çekersek büyük ihtimalle çalışıyor. Amortisörler var görüyorsunuz. Binbin'de o tarz yok. Hemen şöyle geldiğimizde bunun da yine aynı şekilde ayakçağı var.
Çamurluğu var.
Çamurluk var. Çamurluğun arkasında ışık detayı var.
Aynen.
Hemen şöyle görüyorsunuz ışık detayını. Tabii ki Binbin'in çamurluğu kırık arkadaşlar, kırık. Yani diğer videolarımızdan da izleyebilirsiniz. Onda da normalde çamurluğu var, ışığı var ama bu BinBin birazcık hor kullanılmış. Binbin'e gelelim. Binbin'de gördüğünüz gibi tek fren var.
Tek fren artı şurada tuşları var.
Evet, artı bu tuşu var.
Artı olarak turbo modu var bunda. Ama diğerinde görmedim ben.
Aynen modlar var. Standart değil mi onu? Sen test ettin.
Aynen.
Standart da orada. Onları da test edeceğiz arkadaşlar. Sonra
Aynı şekilde ikisinde de lamba var.
lamba var. Aynı şekilde yine takacak yerleri var. Kilidinizi çıkarttığınızda.
Bunun önünde amatörü yok herhalde ama.
Evet. Gördüğünüz gibi. Zil de burada. Yani hem ve zil böyle tek tarafa takılmış bunda. Diğer taraf serbest bırakılmış. Oraya sadece gaz kulpu takılmış arkadaşlar. Hemen ekran ne işe yarıyor diye gelecekseniz bakın. Mesela Binbin'i burada buldunuz. Yani ekrana bastığınız anda burada ışık yanıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle görseniz daha iyi olur. Hemen şöyle düzgün bir şekilde bakın. Bastım buraya. Basar basmaz burada bize şarj yüzdesini gösteriyor ve bu modlar arasında geçiş de yapabiliyoruz. Geçiş de yapacağız. Ama gördüğünüz gibi Martı tek. Sadece düz bir ekranı var arkadaşlar. Martı bu şekilde. Hemen o zaman bir alalım ve arkadaşlar birbiriyle kıyaslayalım. Bakın soran arkadaşlarımız var. Bakın bir tane uzun bastık. Eko moduna geçti. Tekrar basıyoruz. Işık kapandı. Tek bastık. Tek bastım, ışık kapandı. Hemen ön taraftan bakın arkadaşlar.
Bir tane basıyorum, ışık açılıyor, ışık kapanıyor. Hemen Eco modundan uzun basıyorum, orta moda geçti. Tekrar basıyorum, spor moduna geçti. Bu spor modunda kaldı. Hemen şöyle Veli, seni uğurluyorum ben. İlk önce sen Martı'ya binmiştin. Bir de Binbin'e bin bin.
Aynen.
Test et bakalım. İkisiyle karşılaştır.
Artı ben alırken bunları şey fark ettim.
Artı.
Bunların kare kodlarını okuturken Martı'nınki sanki daha uzun süre okudu. Hatta okumadı kare kodunu.
Aynen oraya yazmak zorunda kaldık.
Şeyini Binbin'i okuturken kare kodu direkt okudu yani.
Yani uygulamada bir tık önde mi görüyorum Binbin'i?
Aynen. Yine bir tık önde gördüm Binbin'i uygulamada.
O zaman sen bunu bir sürüşüne başla. Ben de hemen şuna geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle birazcık çıkartayım. Şöyle frenlerine bakın. Yani görüyorsunuz bu şekilde buradan gaz veriyoruz. Bunda tabii ki bize bir hız göstergesi ve herhangi bir şey yok. Bu şekilde ilerliyoruz. Biz gidiyoruz. Martı'nın sol tarafına bastığınızda arka teker, yani arka fren. Hemen sağ tarafındaki fren kulbu ise gördüğünüz gibi ön fren. Bu sağ tarafına basarken özellikle çok dikkatli edin çünkü gerçekten sağlam. Yani benimki sağlam. Hazır mısın? Yarışalım.
Gerçekten.
Bakalım arkadaşlar. BinBin spor modunda, Martı her zamanki gibi tek modunda. Yani tek modu var. Birazcık hızlanıyoruz. Sonra ayakla çok hızlanmak yok. Biz başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Yani hemen hemen aynı kalktık gördüğünüz gibi BinBin spor modunda ve uçtu. Ben hala yetişmeye çalışıyorum ona. Yetişemiyorum. Ben şu anda hızlandım. Yani ben standart modumda gidiyorum. Bakın arkadaşlar BinBin geliyor. Gidiyor mu da? Kaçta gidiyoruz şu anda? 25. 23. Hemen değişelim.
Yani Eko modunda kaç gidiyor, bir de onu merak ettim. Al Eko modunda sen de
Eko moduna. Tamam, ben denemelerini ben yapayım.
23'te gitti hız.
Alsın.
Spor modunda 23'lü.
Spor modunda 23.
Aynen. 23'ten daha yukarı göremedim.
Arkadaşlar şu anda Eko modundayım ve Eko modunda hız testi yapacağım. Bakalım Eko modunda kaçla gidiyoruz. Aldı. Hem de Martı'nın hızını ölçeceğiz. Hani gelmiyor? Ben şu an Eko modundayım. Bas. Gidiyor. 15.
Ne yapayım?
Sen şu anda 19'a falan gidiyorsun galiba.
Dönelim. Binbin'i orta modu aldım ve şu anda 19'da gidiyorum. 21 oldum. 21, 22 ile gidiyorum. 23'e çıktım. Yok.
Kaçta gittin?
23'e falan çıktı hız.
Allah Allah.
Spor modunda kaçta gidiyordu?
Spor modunda 23 gördüm ben. Daha fazla görmedim.
Allah Allah.
Hı hı.
Ben tekrar deniyorum o zaman.
Tam spor modunu bir de sen
Yok, normal modda deneyeyim bir. Geliyorum ben hemen. Bir anlaşmazlık oldu arkadaşlar ve normal modda tekrar ben hızlanıyorum. Şu anda 23'ü gördüm. 23.
Daha
Spor modunu aldım. Spor modunda hız deneyeyim. Çok hızlı kalkıyor. Bunda da 23 arkadaşlar. Spor modunda da 23 ama ben şöyle tahmin ediyorum. Spor modunda daha hızlı kalkıyor.
hızlı kalkıyor.
Spor modu sanki daha hızlı. Yani herhangi bir üzerine hız koymuyor. Hız 23-24'te standart arkadaşlar. Sadece spor modunda daha hızlı kalkıyor. Onu fark ettik. Martımızın hızı ise
Ortalama hızı sanki 18-19 gibi ya.
18 filan. Öyle tahmin ettik.
Aynen. Çünkü Ekosunda 15 gidiyor değil mi?
Evet.
Ekosunu geçti ama orta modunu alınca 20'ye geldi, 20'yi geçemedi. Büyük ihtimal 18 veya 19 hızlar.
18-19.
Aynen.
İnternetteki Martı scooter hakkında yazan bilgi de kullanım yazıyor. 32, ortalama hızı 25 söylüyor. 25 söylüyor. Çıkabiliyorken Martı elektrikli scooterların hız güvenliği açısından yani ortalama 25'e kadar çıkıyor ama hızını 18'e düşürmüşler.
Aynen.
Doğru bildik. O zaman bize bir alkışlayalım. <laughs>
Biraz alkışı kıstık.
BinBin hakkında daha fazla bilgi öğrenmek istiyorsanız kanaldan videosunu izleyebilirsiniz. Aynı şekilde Martı'nın da videosu var. Onu da kanaldan izleyebilirsiniz. Bu videoda birazcık da böyle eğlenceli olsun diyerek çekmek istedik. Birbirleriyle karşılaştırdık. Söz sende.
Bunların ikisinin artı veya eksilerini karşılaştıracak olursak bunun ben iki tane fren olduğunu gördüm. Binbin hızı Martı'dan daha iyi.
BinBin daha iyi hızlı olarak. Artı önde amasör var. Yani uzunluk olarak bakalım. Uzunluğuna hiç bakmadık. Şöyle aynı şekilde koyalım. Hangisi daha uzun mesela? Ona da bakalım.
Sanki Martı daha uzun ya. Veya aynı mı?
Şöyle durdu. Yani Martı birazcık daha heybetli duruyor sanki. Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenerek severek izlemişsinizdir. O zaman kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Veli'ye de teşekkür ediyorum.
Önemli değil Ege. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın. Unutmayın. Bize destek olun arkadaşlar. Daha fazla videolar için hemen kanala göz atmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.